Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cüneyt Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nasıl geçti toplantı dün?
Toplantı gayet iyiydi. Artık dünyada teknoloji, ekonomi, inovasyon ve dünyanın bütün nimetlerinden faydalanma isteği, bütün bunların olduğu bir toplantıydı. Dünyadaki en önemli iktisatçılarla, ekonomistlerle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli değerlerin birlikte olduğu ve bütün ailenin birlikte ikinci yüzyılın vizyonunun açıklandığı önemli bir toplantıydı. Gerçekten de biz kendi kendimize mi oynayacağız yoksa dünyanın bütün nimetlerinden faydalanacak şekilde dünyadaki işte bu inovasyondan, yeniliklerden, dünyadaki ekonomik pastadan daha fazla pay almak mı istiyoruz? Bunu istiyorsak ona göre oyuncu seçeceğiz. Ona göre aktörlerle birlikte bir takım oluşturacağız. Bu takımı da Türkiye'nin gelişmesi, birlikteliği, birliktelik ruhu ve çocuklarımızın umutları için birleştirip oluşturacağız. Sayın Genel Başkanımız böyle bir çalışma yapmış. Hem dünyadaki önemli aktörleri, ekonomistleri hem de kendi içimizdeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki değerleri aynı salonda buluşturdu. Bizler de oradaydık. Güzel bir başlangıç. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde de bu başlangıçla birlikte daha derli toplu, çok daha konsantre, iktidara doğru yürüyecek kadrolarla hep birlikte çalışacağız.
Siz geçtiğimiz gün dediniz ki Cumhurbaşkanlığına eğer Kemal Kılıçdaroğlu aday olmazsa, bunun altını çizerek, eğer başka adaylar varsa ben de o basküle çıkmak isterim dediniz.
Tabii tabii.
Salona girdiğinizde size tepki oldu mu? Olumlu olumsuz.
Ya olumsuz bir tepki olmadı. Bize hepsi arkadaşımız. Şimdi aslına bakarsanız bu söylediklerimin arkasındayım. Şimdi buradaki işin özeti altının masada, altı Sayın Genel Başkan'ın vereceği karar. Tabii burada en ön plana çıkan Sayın Genel Başkanımız. Sayın Genel Başkanımızın olduğu yerde bize ona destek çıkmak düşer. Bu gayet olumlu bir şey ama şimdi eğer Sayın Genel Başkanımız olmayacaksa Türkiye 85 milyon bir nüfusa sahip. Bu coğrafyada yetişmiş çok insan var ve bu insanların aynı değerler çerçevesinde aynı tartıda tartılmasını istemek.
Eğer yani Mansur Yavaş konuşuluyorsa, Ekrem İmamoğlu konuşuyorsa neden ben de konuşulmayayım diyorsunuz?
Tabii tabii bu arkadaşlarımız yok tabii.
Bunda bir komplekse girecek bir şey yok diyorsunuz. O da belediye başkanı, biz de Büyükşehir Belediye Başkanıyız diyorsunuz.
Şimdi burada bütün arkadaşlarımız değerlidir. Herkesin kendine göre ön plana çıkan yönleri vardır. Bizim de işte geçmişimize baktığımız zaman, bulunduğumuz statüye baktığımız zaman, yaşadığımız zorluklara karşı hangi işleri yaptığımıza baktığımız zaman, hangi işte baskülle mi, tartıyla mı tartılıyorsak biz de o tartıda olmak isteriz dedik. Tabii ki böyle makamlar yok.
Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bir tepki geldi mi?
Sayın Genel Başkanımız bu konularda mütevazi ve şeydir yani demokrat bir insandır.
Ya da genel merkezden?
Bir tepki gelmedi.
Aslında sevinmiştir. Çünkü kendi partisinde bu kadar kaliteli insan, bu işe hak ettiğini düşünülen insan var diye de sevinmiştir Sayın Genel Başkanımız. Tabii ki bu işler istemekle olmaz, hak etmek ve değerlendirilmekle olur. Ve biz Türkiye'nin gelmiş olduğu şu pozisyonda işte bir partiye mensup olanlar birinci sınıf vatandaş, diğerleri ikinci sınıf vatandaş ve oraya akredite değilseniz Türkiye'deki birçok problemle karşı karşıya kalma ihtimalinizin olduğu bir coğrafyada ve şunu da söyleyeyim, Hatay Türkiye'nin bir prototipidir. Renkleri de aynıdır, sıkıntıları da aynıdır. Orada 13 dönemdir belediye başkanlığı yapan biri olarak, Hatay'ın ve Türkiye'nin sorunlarını bilen biri olarak ben de dedim Sayın Genel Başkanımız adaysa yanındayız, aday değilse aynı tartıda ben de tartılmak isterim dedim. Bu bir özgüvendir. Ama diğer arkadaşlarımız da değerlidir. Aynı tartıda herkes tartılsın dedim.
Geçtiğimiz gün sizinle Hatay'da görüştük ve çok ilginç bir şey söylediniz. Dediniz ki önümüzdeki seçimlerde muhtemelen Hatay yöresinden, yani şeyden iki tane Suriyeli milletvekili girebilir. Suriye kökenli milletvekili meclise girebilir. Hatta birkaç belediyeyi de Suriyeliler alabilir. Çünkü bugün de T24'de de bir açıklama yapmışsınız. Nüfus artışında Türklerin nüfus artışı, Türkiye'lilerin nüfus artışı %5, Suriyelilerin nüfus artışı %85. Ne demek istediniz tam olarak? Çok ilginç geldi çünkü bana.
Şimdi biz Cüneyt Bey 13 bin Suriyeli ile seçime girdik. Yani 2019 yılında 13 bin Suriyeli vardı seçmen.
Suriyeli derken Suriye'den Türkiye vatandaşına geçmiş.
Suriye kökenli olup da Türk vatandaşlığına geçip oy kullanan insan sayısı şu anda 24 bini geçmiş durumda.
Evet.
Daha 15 ay falan var, 15-16 ay var. Önümüzdeki süreçte belki de 30 bini bulacaktır. Yani onların artışı %85, 13 binden 24 bin küsüre çıkmış. Bizim artışımız %5. Yani Hatay halkının seçmen sayısındaki artış oranı %5. Bir tarafta %5 var, bir tarafta %85 var. Tabii ki hep söylediğimiz bir şey var. Her kadın 5.3 doğum yapabiliyor. Birkaç, 2, 3, 4 tane eş alabiliyor bir Suriyeli erkek. Hal böyle olunca da sayıları çok hızlı bir şekilde artıyor. Tabii o iki milletvekili ben söylemedim ama şöyle söyledim. Muhtarlık olsun, belediye başkanlığı olsun. Bundan sonraki süreç içerisinde adaylık formatları yükselecektir. Bizim Yayladağı'nda normal seçimler bitti. İlk kazanan Büyük Birlik Partisi'nin adayıydı belediye başkanlığı. Sonra Suriye'den gelen mahalle sayıldığı zaman orada full İktidar Partisi'ne oy çıktığı için seçim sonucu el değiştirdi. İktidar Partisi kazandı.
Ama en azından Suriye kökenlileri biz önümüzdeki seçimlerde mecliste görebiliriz.
Görebiliriz, bu gayet normal.
Ve çeşitli belediye başkanlıklarında da görebiliriz.
Tabii görebilirsiniz.
Çok uzakta değil çünkü mesela Ümit Özdağ diyor ki işte 5 yıl sonra şöyle o değil.
Yok yok, görebilirsiniz.
Bu seçimlerde göreceğiz yani.
Görebilirsiniz çünkü seçmen sayısı gittikçe artıyor ve bu seçmen,
Peki neye göre söylüyorsunuz? Sadece sayıya göre değil çünkü resmi rakamlar sizin kadar artış olmadığını söylüyor. Siz nasıl tespit ediyorsunuz bunu?
benim söylediğim rakam resmi rakamlar.
Diğer olarak hani genel olarak baktığınızda da bu kadar fazla mı? Bu sayı nasıl?
Ama TÜİK rakamlarına göre de bakıyorsunuz enflasyon %84 küsür çıkıyor ama bizim hissettiğimiz enflasyon çok daha farklı.
Bunu tespit için başka yöntemleriniz var mı? Mesela suya mı bakıyorsunuz, atık şeye mi bakıyorsunuz mesela?
Başka yönteminiz şöyle, biz tabii tecrübeli belediye başkanıyız. 3 dönemdir belediye başkanlığı yapıyorum. Biz oradaki mahalledeki insan sayısını şuna bakarız. Bizim vermiş olduğumuz suya bakarız. Ne kadar su kullanıyor, içme suyu, kullanma suyu. Atık suya bakarız. Ne kadar su atık su olarak bırakmış o apartman, o evden. Bir de tabii ki bize teslim ettikleri çöpe bakarız. Bütün bunlara baktığınız zaman normal rakamların çok üstünde olduğunu düşünüyorsunuz. Mesela biz Reyhanlı'ya normal vermemiz gereken suyun 3,5 katını verdik. Normal nüfusa göre 3,5 katı da yetmedi yazın.
Evet.
Yetmiyor. Niye? Çünkü popülasyon daha fazla. Yani resmi rakamlarla bizim hissettiğimiz rakamlar arasında gerçekten fark var. Bir de doğum oranlarına baktığınız zaman da gerçekten de Suriye'den gelen kardeşlerimizin doğum oranı çok yüksek. Hem resmi hastanelerde olsun, tabii bir kısmı da dışarıda doğum yapıyor. Ebeler vasıtasıyla doğum yapıyor. Bir de küçük yaşta doğum yapan insan sayısı çok fazla. 13, 14, 15 yaşında. Bir tane bir kişiyle görüştüm, hemşireydi. Kız 15 yaşında 5. çocuğu doğuruyor diye hemşire hanım bana bunu ifade etti. Yani biz daha 15 yaşındaki kız çocuğuna çocuğumuz diye bakarız. Evlenecek yaşa gelmemiştir diye bakarız ama 15 yaşında 5. çocuğu doğurmak gerçekten de bunun background'unda bu çocukların çok çok küçük yaşta evlendiğini gösterir.
Evet, bu arada Hatay'a gittim. Ben ilk kez geldim ve çok beğendim. Hani şahane bir şehriniz var. Şahane bir şehri yönetiyorsunuz. Sonrasında da gezdim, işte meydanı gördüm. Atatürk Meydanı, orada eski meclisin olduğu, toplandığı bina var. Dedim ki ya burası eskiden bir dönem sinema filmleri gösterilmiş şey olmuş. Şimdi de dedim ya ne oluyor acaba, aklıma gelmedi. Hatay valisi aradı beni. Dedi ki Rahmi Doğan, yanlış söylemiyorum.
Evet Rami Bey.
Rahmi Bey dedi ki ya dedi orası şu anda kütüphane yaptık biz dedi. 24 saat boyunca öğrenciler de geliyor, çalışılıyor dedi. Dedim tamam onu ben düzeltirim şey dedim. Fakat şu çok hoşuma gitti. Hani bazı Anadolu şehirlerinde böyle biraz hafif bir muhafazakarlık görüyoruz. Hafif derken biraz ben hafifçe söylüyorum bunu. Hatay'da çok böyle farklı dinlerin işte çok iç içe yaşadığı, eğlendiği, şey yaptığı bir tablo var. Şimdi mesela şuraya da bağlayacağım. Bu CHP'nin son toplantısına şöyle yobaz eleştiriler geliyor. Efendim bu danışmanlardan biri Hristiyan, yok efendim birisi Ermeni kökenli, birisi bilmem ne. Mesela Hatay'da bunların hiçbirini görmedim ben. Hatay'da herkes gayet mutlu, huzurlu. Bir de konuştum da, görüştüm de bir Türkiye'nin en huzurlu şehirlerinden bir tanesi benim gördüğüm kadarıyla ki bu kadar çok Suriyeli yükünü alması olmasına rağmen. Hiç böyle bir şey oluyor mu? Suriyelilerin gelmesi bir gerilim yaratıyor mu? Hatay'da bu düzeni, birliği, bir beraberliği bozuyor mu? Bozduğu olaylar oluyor mu en azından?
Ya tabii zaman zaman bizim de üzüldüğümüz, halkın da üzüldüğü konular oluyor ama biz tabii ki yüzyıllardır çok farklı renklerin bir arada olduğu, Ama herkesin aynı yöne Ankara'ya baktığı, Türk bayrağı altında huzurlu bir yaşam sürdüğü bir şehiriz. Çok